Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Paraf Yayınları İnteraktif kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Tam sayı problemleri kavrama testi dörtteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzu büyütelim. Merkür'de gündüz sıcaklığı gece sıcaklığından altı yüz yirmi beş derece fazladır. Verilen bilgiye göre Merkür'ün gündüz sıcaklık değerini bulalım demiş. Arkadaşlar gece sıcaklığı eksi yüz yetmiş beş. Buna ben altı yüz yirmi beşi eklediğim zaman burası artı dört yüz elli derece olarak gelir. Yukarıdaki tabloda bir bakkalın üç aylık kar zarar durumu veriliyor. Buna göre bakkalın bu üç aydaki toplam kar zarar durumunu T L cinsinden hangi tam sayıyla gösterilir demiş. Arkadaşlar Ocak ayında artı yedi bin artı Şubat ayında eksi üç bin artı Mart ayında eksi altı bin. Buranın toplamı arkadaşlar eksi iki bin olarak gelir. Yani eksi iki bin T L'dir. Eşit aralıkları, eşit aralıklara bölünen yukarıdaki sayı doğrusunda A ile gösterilen tam sayı kaçtır? İlk önce kaç birim olduğunu bulacağım. üçten arkadaşlar eksi yirmi biri çıkarıyorum. Birinciyi aynen yaz. İkincinin işaretini ters çevir. Aradaki çıkarmayı toplamayı çevir. Ve burası yirmi dört birim oldu. Peki kaç bölüm ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya ayrıldığı için yirmi dördü altıya bölüyorum. Ve burası dört birim olarak geldi. üçten dördü çıkarıyorum, eksi bir ve burası eksi beş olarak gelir. B şıkkımızı işaretleyelim. Bir buzdolabındaki sıcaklık eksi yedi derecedir. Elektrikler kesildiğinde sıcaklık on beş derece yükseliyor. Buzdolabındaki sıcaklık kaç olur? Eksi yediye on beşi ekliyorum ve burası artı sekiz derece olarak gelir. Yukarıdaki şeridin üzerinde tam sayılar vardır. Şerit yukarıda gösterildiği gibi kendi üzerine katlanıp üst üste gelen sayılar çarpılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çarpım sonucu elde edilen sayılardan birisi değildir? Arkadaşlar buradan çarpacağız. E, buradan katlayacağız. Üst üste gelenleri aynı renk ile gösteriyorum. Eksi dört ile eksi üç burası artı on iki yapar. Eksi iki ile artı sekiz burası eksi on altı yapar. Eksi beş ile artı üç burası eksi on beş yapar. Eksi on beş var, eksi on altı var, artı on iki var ama eksi on iki yok.
on soruluk bir sınavda her doğru soruya artı iki puan, her yanlış soruya eksi beş puan verilecektir. Bu sınavdaki soruların dördünü doğru, diğerlerini yanlış cevaplayan İbrahim kaç puan alır? dört tane doğruysa her doğru için artı iki puan alıyordu. dört doğrusu varsa geriye kalan altı sorusu yanlıştır diyorum. Bunlar için eksi beş puan alacak. Burası artı sekiz artı eksi otuz oldu. Ve ben burayı eksi yirmi iki olarak buldum. Yukarıdaki işlemde her iki sayıda altı azaltılırsa elde edilen sonuç kaç olur demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle eksi on ikiyi altı azaltıyorum. Eksi altı. Burası eksi on sekiz olarak gelecek. Artı dördü altı azaltıyorum. Burası eksi iki olarak gelecek. Bakalım. Şimdi eksi on sekizi eksi ikiye bölüyorum. Ve böylelikle cevabım artı dokuz olarak gelir. Yukarıdaki kartların üzerindeki üslü ifadelerden kaç tanesinin değeri pozitiftir? Bakın burası negatif, üstü tek olduğu için burası negatif olarak gelir. Burası negatif, üstü tek olduğu için burası negatif olarak gelir. Burası negatif, üstü çift olduğu için burası pozitif olarak gelir. Burada parantez olmadığı için burası da negatif olarak gelir. Sadece pozitif olan A şıkkımızda. Yukarıdaki eşitlikte A'nın değerini istemiş. Arkadaşlar eksi sekizi eksi dörde bölüyorum. Artı iki olur. Artı A sıfırmış. Buranın sıfır olabilmesi için A'nın eksi iki olması gerektiğini söylüyoruz. Yukarıdaki sayı doğrusunda verilen ağaçlar arasındaki mesafe kaç birimdir? Burası arkadaşlar eksi yirmi yedidir. Buraya geldiğimde arkadaşlar eksi dört üzeri üçün eksi altmış dört olduğunu görüyorum. Çıkaralım. Eksi yirmi yediden eksi altmış dördü çıkarıyorum. Birinciyi aynen yaz. İkincinin işaretini ters çevirip aradaki çıkarmayı toplamaya çevir. Ve burası arkadaşlar artı otuz yedi olarak geliyor. Yani aradaki mesafe otuz yedi birimdir. Sıcaklığı artı altı derece olan sıvı önce ısıtılarak sıcaklığı beş derece arttırılıyor. Daha sonra soğutularak on sekiz dereceye düşmesi sağlanıyor. Sıvının son sıcaklığını istemiş benden. Arkadaşlar ilk önce artı altı dereceymiş. İlk önce beş derece arttırıyoruz. Ve burası on bir derece olarak geliyor. Sonra da soğutuyoruz arkadaşlar. on birden on sekizi çıkarıyorum ve son durumda eksi yedi derece olduğunu buldum.
Yukarıdaki üslü ifadeye aşağıdakilerden hangisi yapılırsa elde edilen e, üslü ifadenin değeri pozitif olur demiş. Taban bir arttırılırsa tabanımız yine arkadaşlar bu def yine negatif olacak. Üssümüz tek olduğu için yine negatif oluyor. Üst iki azaltılırsa bakın eksi üçten üç iki azalırsa bir olur. Burası gene negatif. Parantezler kaldırılırsa bu defa böyle bir sonuç gelir. Bu da negatif. Üst bir arttırılırsa diyor. Yani üç dört olursa bu defa arkadaşlar burası pozitif olur. Dolayısıyla D şıkkımı işaretledim. Devam edelim. Yukarıdaki şekilde deniz seviyesinin altındaki konumlar eksi, üzerindeki konumlar artı ile gösterilmiştir. Şekilde konumu eksi yüz otuz beş metre ile gösterilen bir deniz altına fırlatılan bir roket artı yüz beş metreye çıkıyor. Roket kaç yol alıyor? Kaç metre yol alıyor? Arkadaşlar yüz beşten eksi yüz otuz beşi çıkarıyorum. Birinciyi aynen yaz. İkincinin işaretini ters çevir. Aradaki çıkarmayı toplamayı çevir. Ve burası iki yüz kırk metre olarak geldim. D şıkkımı arkadaşlar işaretledim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.